Eh, memleketinize hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar geldiniz.
Evet.
E, bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
En son geldiğimde yağmur yağmıştı ikinci şarkıda. Bugün öyle bir şansımız yok Allah'tan ama bugün de çok sıcak. Vallahi tabii ki e, bir Gölcüklü olarak, İzmitli olarak Kocaelispor'a başarılar diliyorum. İnşallah. Ne diyorsunuz şampiyonum?
Şampiyon olacağız.
Hadi inşallah. <laughs> Benim ayağım biraz uğurludur ama inşallah.
İnşallah. İnşallah.
E, inşallah şampiyonluk kutlamalarını da görürüz.
Futbolla aranız nasıl?
Vallahi ben Beşiktaşlıyım biliyorsunuz <laughs> normalde. Ama evde iki tane canavar gibi Galatasaraylı var. Ee, onun için de şey, onlara mesela Okan Bey hiç maçlara gitmez. Niye diyor sor. Beni uğur yapıyor. <laughs> Ee, onun için şey, e, eskiden daha biliyorsunuz Metin Tekin'e bir aralar çocukken aşıktım da.
Evet.
yedi numara.
O da İzmitli olduğu için.
<laughs> Evet, evet, evet. Onun için koyu bir Beşiktaşlıyım. Ee, ama dediğim gibi evdekiler Galatasaraylı ama kalbim tabii ki her zaman memleketten yana. İnşallah dediğim gibi bu sene şampiyon oluruz. Yine beraber burada güzel bir kutlama, güzel bir şovla.
İnşallah.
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 Şimdi ulusal e, röportajlarınızda hep Kocaelispor'u bahsediyorsunuz. Bu bizi gururlandırıyor.
Hı. Beni yönetime alın diyorum.
E, her zaman
Evet, ona gelecektik. Tam sempatik açıklamalarınız olmuştu kongre sırasında yönetime girmek istiyorum diye.
Evet. Ama beni arayan olmadı.
Üye yaptık. Gıyabınızda Mehmet Açık bize bilgilerinizi verdi.
Hı.
Ama ilk kongrede e, seçilme hakkınız olmadığı için bir dahaki kongrede Allah kısmet ederse
yönetim olamıyor.
Seçilme.
şampiyon takımın yöneticisi olacaksınız.
İnşallah. <laughs> İnşallah, inşallah.
Evet.
Çok isterim.
Kocaelispor e, Trendyol birinci lige çıktı. Aslında Kocaelispor'u biliyorsunuz yıllarca Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'u, Beşiktaş'ı burada e, mağlup eden iki tane Türkiye Kupası var.
Hı.
E, bu sene de şampiyonluğa inşallah gidecek. Bu sezon Kocaelispor'la ilgili beklentileriniz neler? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi dediğim gibi yani tabii ki memleketimin ilk önce şampiyon olmasını isterim. Dediğim gibi olursa da güzel burada kutlama yaparız inşallah.
Evet, bir
Taraftarlara bir şey söylemek ister misiniz camiaya?
Bana birkaç kişi <laughs> yazmış Instagram'dan. Ee, tabii şimdi biz İzmitliler biraz alıngan oluyoruz. Biraz birkaç tane şey mesaj geldi ama hepsini tabii ki bütün maçlara bekliyoruz. Ben de vallahi fırsat bulursam pazar gününe de denk gelirse hani genelde pazarları oluyor değil mi maçlar?
Evet.
İnşallah gelmek isterim güzel bir maça. Şöyle cimbom maçına. <laughs> Bir özel hazırlık maçı onlarla. Minik. Git çıkalım mı?
son bir soru sorabilir miyim?
Hı.
Şimdi şanssızlık, e, yılın en sıcak günlerini yaşıyoruz. Bu da tabii ki insanların stada gelmesini etkiledi. Bu sizi moralmen e, bir bozukluk oldu mu yoksa?
Yo, mühim olan burada olmak. Kalbimizin burada olması, gelmiş olmak. Evet, bana hep yazmışlar çok sıcak diye.
Evet.
Değil mi? Olsun, ne yapacağız?
Yani evet, tribünü biraz sayıca e, düşük tutuyor bu sıcaklar. Yani dolu tribün veya daha az kişi.
Ee, olsun, dediğim gibi yani yine şampiyonluk gecesine geliriz. Bir şekilde telafi ederiz.
İnşallah. Peki, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok mersi, sağ olun.
Orada bir dur, yerinde dur. Vermiyorsun düşün bana huzur. Konuşmadan bir dinlesen, bir olursa çok güzel olur. Evde sen otur, oynuyorum. Şu anda kulüpte, keyfim yerinde. Arasam da
Kocaelispor için eller, ayaklar. Memleket.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Oh! Oh!
This is fucking awesome. This is fucking, this is fucking, this is fucking, this is fucking, this is, this is, this is, this is,
Sağ olun, Allah razı olsun. Vallahi bu sıcakta, bu sıcakta deli olan dışarı çıkmaz ama siz takımınız için de bizi yalnız bırakmadınız. Teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun. İnşallah yıl sonunda da şampiyonluğa geliriz. Ha? Umutlu muyuz? Herhalde. Biz İzmitliyiz oğlum herhalde. <laughs> O zaman
Merhamet yok.